Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi dört yılı Regaip Kandili ne zaman sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Tabi bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza mutlaka abone olun. Regaip Kandili, işte üç aylar, işte Ramazan başlangıcı gibi tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Namaz vakitleri videolarımızla beraber. Regaip Kandili Hicri takvime göre Recep ayındaki ilk Perşembe Cuma'ya bağlayan gecedir. Dinimizde beş mübarek kandil gecesinden biri de Regaip Kandili'dir. Regaip Kandili rahmet ve bereket gecesi olarak kabul ediliyor. on bir Ocak iki bin yirmi dört Perşembe ve Cuma'ya bağlayan gece, yani Perşembe gününe denk gelmektedir. iki bin yirmi dört Regaip Kandili on bir Ocak iki bin yirmi dört Perşembe günüdür. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.